Merhaba, ben TeamSpect'ten Tuna. Bugün Yavuz arkadaşımızla sana Speed Vault'u göstereceğiz. Pek bir inceliği yok bu hareketin. Kolay bir hareket aslında. Hani her türlü engelden rahatlıkla yapılabilecek bir şey. Zorluğu yok dediğim gibi. Rahatlıkla yapabileceğini umuyoruz.
Maskeyi hak etme zamanı.
Evet, öncelikle hareketin inceliklerini anlatayım ben size. Nasıl girileceğini, nasıl yapacağınızı bir anlatayım detaylı olarak. Engele yaklaştığınız zaman hangi ayaktan güç alıyorsanız, sol veya sağ. Ben soldan yapmayı tercih ediyorum. Sol ayağımdan daha iyi güç alıyorum. Sol ayağınızla kendinizi yukarı atıyorsunuz. Yani sıçrıyorsunuz yukarıya doğru. O sırada sağ ayağınızı yukarı doğru savurup iyice bir güç alıyorsunuz. Yani o bir momentum sağlıyor size. Bu momentum sayesinde vücudunuz yan dönüyor. Tam olarak yan döndüğünüz zaman sağ ayağınız yukarıdayken zaten engelin üstünde oluyorsunuz. Elinizi koyup dengenizi sağlıyorsunuz ve harekete girdiğiniz ayağınızla birlikte tekrar engelin diğer tarafına iniyorsunuz. Evet, şimdi ben... Yavuz neredesin lan? <laughs> Ben şimdi Yavuz'a gösterdim hareketi. Resmettim zaten, sen de gördün. Hareketi Yavuz deneyecek. Hatalar olursa onları düzelteceğiz. En iyi şekilde yapmasını sağlayacağız bugün. Başlayalım. Şimdi Yavuz hareketi yaparken iki ayağını birbirine yakın tuttu. Aslında bu bir sıkıntı değil. İki ayağını birleştirmek, yani birbirine yakın tuttu. Bu aslında bir sıkıntı değil ama iki ayağınızı birbirinden ayrık tutarsanız hareketin estetiği açısından daha şık, daha güzel olur. Harekette daha hızlı geçersiniz. Bu da hani hareketin inceliği için daha iyi. Bir de Yavuz hareketi yaparken ayağıyla kendini yukarı iterken elini de koydu engele. Bunu da yapmayacak. Ayağıyla ittikten sonra sağ ayağını solla girdi. Sağ ayağını yukarı savurduktan sonra elini koyacak. Böyle olacak. Yavuz yine aynı şekilde bu sefer harekete doğru girdi. Ayağıyla ittikten sonra, sağ ayağını kaldırdıktan sonra elini koydu. Bu sefer elini normal bir şekilde, doğru bir şekilde koydu. Ama yine bacaklarını birleştirdi havada. Hani hareketi hızlı yapması için şöyle bir egzersiz de önerebiliriz. Engele gireceğin yere geliyorsun. Harekete nasıl gireceksin o pozisyonda duruyorsun. Elini sabit bir şekilde koyuyorsun. Zıplama hareketini gerçekleştiriyorsun. Zıplama hareketini gerçekleştirdikten sonra bacaklarını havada ayırmaya çalışıyorsun. Bunu yaparsan kas hafızan biraz daha alışacaktır bu harekete. Ben bir göstereyim bunu da. Birleştirdin gene. Tekrar yap.
Şş, aman aman sakin. <laughs> İkinci sakat.
Kayıyor ya. Vallahi kayıyor.
Şuraya koydun değil mi elini? Bir daha yap. Bak şey yapıyorum. İki ayağınla birden zıplıyorsun. İki ayağınla birden zıplama. Sol ayağınla zıpla, sağ ayağın açık dursun yani. Sol ayağını şey yapma. Sağ ayağını sol ayağınla birleştirme. İki bacağını birbirine yakın tutuyor zıplarken. Bak bacağın, sağ bacağın açık dursun. Tamam mı? Sağ bacağını havaya kaldır. Hiç yani yere temas etmesin. Sağ bacağın yere hiç temas etmesin. Sol bacağınla zıplamaya çalış. Sağ bacağın havaya kalksın sadece. Zıpladığında sağ bacağın havaya kalksın. Yavuz egzersizi doğru yaptı ama havada bacaklarını birleştirdi. Hani bu hareketin yapılışını engel değil. Ama hani hızlı geçişini biraz engeller. Yani hareketi 2 saniyede yapacağına 2,5 saniye çıkartır bu. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi son birkaç kez daha denesin. Biz bunu bir görelim. İyice netleşsin. Sonra videonun kapanışına geçelim. Çok güzel yapmıyorum ya. Tepede çak vuruyor. <laughs> Kovboylar gibi. Çok tatlı oluyor ya. Hah. Bu sefer oldu.
Açtın bacaklarını.
Açtı. Yani gene şuradayken şöyle bir pozisyona girdi ama şuradayken şöyle hafif yaklaştı ama hani açıktı.
Açmışımdır bence.
Oldu ya.
Yani biraz daha savurdu bacağını, evet.
Aynen. Yani giderek açıyor bacakları. Evet, bugün sana Speed Vault'u gösterdik. Normalde basit bir hareket. Hani kolay bir hareket. Sadece çalışmak için uygun bir yere ihtiyacım var. Uygun bir şekilde yapabileceğim bir yere ihtiyacım var.
Elinizin kaymayacağı bir spot buldum. Böyle toz falan olmasın üstünde.
Bizim burası biraz tozlu olduğu için.
Mutlaka ya toz silinir de onu silmeyi unutmayın yani. Mutlaka silin.
Aynen, hani toz elinizin kaymasına neden oluyor. Atakan arka planda yapmaya çalışırken bir sakatlık geçirdi. Küçük bir sakatlık. Sizde bu olmasın. Dediğim gibi yapması kolay bir hareket. Umarız faydası olmuştur sana. Bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutma hoşuna gittiyse. Lütfen paylaş ki hareketi yapamayan kişi de yapsın. Abone değilsen de kanala abone ol. Güzel içeriklerimiz var. Dediğim gibi bugünlük bizden bu kadar. Kendine iyi bak.